Tüm vatandaşlarıma selamlarımı sunuyorum. Gerçekten benim için çok önemli. Neden benim için çok önemli? Çünkü benim simitçi abim, simitçi ablam, simitçi kardeşimin yazın güneşte nasıl yandığını bildiğimden dolayı, kışın yağmurda, karda, soğukta üşüdüğünü bildiğimden dolayı onlar için bir proje geliştirdik ve de bunu uygulamaya başladık. Şimdi ben bunu uygulamayı göstereceğim ama bu neyi de gösterecek aynı zamanda? Uşağımızın çok daha düzgün, intizamlı ve de daha güzel bir şehir olmasını sağlayacak. Şimdi gördüğünüz gibi simit büfelerimiz. Artık simit büfelerimiz hepsi tek tip. Uşağımıza yakışan, esnafımıza, simitçi esnafımıza yakışan, vatandaşımızın gözünün bir aşina olacak olduğu bir şekle getirdik. Gördüğünüz gibi simit büfelerimizin yaklaşık Uşak'ta 54 tane simit satan esnafımız var, vatandaşımız var. Onlara ücretsiz bir şekilde biz bunları ürettik ve de dağıtmaya başlayacağız önümüzdeki hafta itibarıyla. Böylelikle vatandaşlarımız simit alacak oldukları zaman kesinlikle tozdan vesaireden korunaklı bir şekilde bu büfelerin içerisinde alacaklar. Aldıkları simitlerde en ufak bir tozdu vesaire, yani dış ortamlardan korunmuş olacak. Hem sterilize bir ortamda hem de oradaki çalışan simit satan vatandaşımız da biraz önce dediğim gibi sıcaktan, kardan, kıştan, soğuktan da korunmuş olacak. Hem sağlığa faydalı hem vatandaşımızın, satışı yapan vatandaşımıza çok çok faydalı. Ama en önemlisi, bir kez daha söylüyorum, daha düzgün bir Uşak için, güzel bir Uşak için, hayalimizdeki Uşağı yakalamak adına yine yaptığımız güzel bir işlerden bir tanesi size tanıtmak istiyorum. Burada şu an için 22 tane simit büfemiz var. Bu büfelerimizi bitirdik. Önümüzdeki haftadan itibaren simitçi esnafımıza, değerli ablalarıma, kardeşlerime, abilerime biz bunları ücretsiz bir şekilde teslim edeceğiz simitçi arkadaşlarımıza. Ben bir kez daha vatandaşımıza hayırlı olsun diyorum. Bizim sevdamız Uşak. Uşak için ne gerekiyorsa yapmaya devam edeceğiz diyorum. Uşak'ı güzelleştirmek adına bu tip projelerimizin arkası gelecek. Ben tekrar vatandaşlarımıza da herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Bizim sevdamız Uşak.